Unicorn Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar çok istediğiniz saklambaç bölümünün ikinci bölümündeyiz. Ve bu sefer arkadaşlar yirmi üç kişi katıldı aramızdan. Hepsi Discord'dan, bazıları araya kaynamış olabilir. Mesela bu arkadaşı hiç görmedim, tanımıyorum da. Vallahi kim davet ettiyse gene odayı bozdular. Ee, biz gene gelenek yapacağız, P K atlayacağız. Ee, tabi söylediğim arkadaşlar P K atlayacak. Ee, inşallah gene oda bozulmaz. Şimdi bunlar kim hiç tanımıyorum. Ben Discord'dan çağırdım arkadaşları. Bazıları araya kaynadı gene galiba. Ama yirmi üç kişi bu sefer. Gene bakalım.
Silah almak var mı?
Yo, sen al, sen al. Ha, kendini koru sadece. Sana sıkan varsa bak, tamam mı? Sana sıkan varsa.
Ama benimki uzak.
Şimdi arkadaşlar saklambaç alanı peak olduğu için herkes peak'e atlıyor. O yüzden ee, ben de atladım. Ben şöyle aşağı doğru gideceğim çünkü arkadaşlar saklansın diye ben silah bulup geleceğim. İnşallah gene bir aksaklık olmaz.
En son alırım ben.
Ee, geçen bölüm çok beğenildi dediğim gibi. Şimdi aldık biz silahlarımız. Ya abi al işte.
Ne oldu?
İner inmez çatıştılar. Böyle olmaz ki. Ne boş ver, şimdi gelir beni öldürürse ne olacak?
Ben seni koruyacağım.
Şurada birisi sobelendi, bir dakika. Birisini gördüm ben burada. Beyler birisini gördüm.
Herkes birbirini öldürmesin.
Hiç saklanmasına gerek yok. Şşt oğlum, silah var elinde. Bir dakika lan oğlum.
Ne?
Sıkıyor lan.
Koş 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 koş.
Oğlum öleceğim, ne yapıyorsun?
Sen kaç, ben seni korurum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine araya ya çıldıracağım. Gidiyorlar rastgele adamları davet ediyorlar.
Dur ben pompalıyla hepsini.
Ben o kadar da uyarmama rağmen o silah bunu ağlatacağım, beklesinler. Ah. Ya ben o kadar uyarmama rağmen gene de odayı bozanlar çıkıyor. Ben bir daha yapmam da bunu söyleyeyim. Yani kendi odamdan başka kimseyi almayacağım. Zaten her cuma günü oda kurma kartını alırsam kimseyi davet etmeyeceğim. Sadece Discord'dan dediğim gibi gene yanlışlıkla, bilmiyorum arkadaşlar, yanlışlıkla mı yaptı, bilerek mi yaptı hiç bilmiyorum. Ama bu son artık, ben bir dahakine kimseyi almayacağım. on kişi olsa bile yeter. Gene adam gibi oynarız. Böyle hainlerle oynayacağımıza. Şu evdeki adamı ben var ya almak istiyorum. O gitti bana sıktı orada. Ben beklesin o.
Aha da
Dur dur.
buradan buradan.
Aa, şurada çatıda biri var. Gördüm seni. Dur. Şşt lan dur. Sanırsam bunlar bizden. Beni gördüler. Bir dakika, birileri çatışıyor hala. Lan. Oho. Bizim bu adamlarla işimiz var. İn aşağı sen.
Ya oğlum. Adamın asabını bozmayın ya.
Aha yakalandı, çık. Allah senin belanı versin. Allah, öldüm ben.
Aha bir şey oldu. Kendimi dönmem. Aa abi sen beni gördün galiba. Ben seni gördüm ama.
Bir dakika beyler, aşağıda birisi var. Dur dur, o yukarı geldi mi zaten bana sıktı. Affetmeyeceğim, söyleyeyim. Gel gel. Oh, böyle koyarlar işte. Böyle koyarlar sana.
Çatıda birisi var.
Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Adalet dağıtacağız, adalet. Bekleyin. Şimdi inşallah hainler aramızdan gitmiştir. Şurada birisi var, gördüm sizi. Lan dur. Oho, birisi de arkadan. Lan dur. Oğlum ya, oğlum bir kere kurallara uyun. Allah aşkına bir kere uyun ya. Ya bu kurallar ne için koyuldu? Ya yemin ediyorum bu nasıl bir şeydir? Gel sen, gel gel. Sen de, senin de işine bir bakacağız. Bekle sen. Allah aşkına bak, bu kurallar ne için koyuldu? Ben o kadar uyarmama rağmen hala gelip sıkıyorlar. Olsun, herkes silah alsın o zaman, hadi bakayım. Silahla saklambaç oynuyoruz ya, böyle şey olmaz. Gel lan sen, şuradasın, gördüm seni ben.
Yok ya.
Sen gel bakayım şuradan bir çık. Oh! Ce- <laughs> lan, lan Cesur Reis sen miydin? <laughs> Oğlum yemin ediyorum senin olduğunu bilmiyordum. Al işte ortalık
Oğlum ben vuruşta gittim lan.
kafadan vurdum. Allah.
Aha. Bu oha.
Lan dur. Samet.
Palayla vuruyor ha.
Samet palayla vurdu bak ha.
Can kalmadı ya. Niye vuruyorsunuz ki?
Bende bir sürü kit vardı galiba.
Ha geldi.
Silah yok.
Aa Bilal de gitti. Bilal Kılıç da öldü arkadaşlar. Şimdi kaldık biz böyle. Birisi daha geliyor.
Neydi lan?
Oğlum bunlar beni sobeliyor sanki ya. Aha aşağıda birisi var.
Ber Berto M P kırk A.
Gel bakayım, gel gel. Gel M P kırk gel. Gel gel, saklanmacı bozmayayım gel. Gel Berto'cum gel. Lan. Ulan Berto hain çıktı sen. Neyse senin de işine bakacağız artık.
Gördüm bu arada.
Gel hadi gel. Hadi bekliyorum. Delikanlı. Gel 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 yukarı doğru gel. Hop aldım seni. Hop gel aşağı gel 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 çabuk çabuk. Allah canı çok az ya. Allah. Hop böyle aldık seni de.
Berto.
Aynen çok güzel aldık ama ha.
Ben, ben
Ben ben.
yedi like aldım.
Çok güzel. Beyler bakın ben sizi sobeleyeceğimde siz beni sobeliyorsunuz. Valla saklambaç modunda adalet dağıtıyoruz. Olmaz böyle şey. Tüm oyunu bozanları aldım. Bakın elinizdeki o silahları.
Ben sana A K kırk yedi ile arkadan sıkıyordum ha.
Sen sıktın değil mi onu? Niye sıktın?
Herkes kurallarını uymuyor, ben ne yapıyorum?
İsyan çıktı ya resmen.
Hangisi ya?
Sanki biz bir ülkeyiz. İsyan çıkardılar.
<laughs> Yani Azerbaycanlı.
Şimdi bu saklananlar var mı?
Var. Bu yapanlar da var.
Umarım bu kalanlar ee, kurallara kurallara uyuyordur umarım.
Bu yap. Dördü takım, dördü takım. Dördü takım.
Nasıl takım?
Beş. Abi beş kişi kalan var ya takım.
Bekçisi var mı? Beyler şimdi beş kişi kaldı. İnşallah takım olmamıştır.
Takım. Takım, takım, takım.
Bu arada ben zar zor konuşuyorum. Bakın daha demin bir tane yaptık. Onda oyun hatası yüzünden. Daha demin yapmıştık. Oyunun hatası yüzünden bakın. Attı oyundan. Ama Keser Eren arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Kendisi öldü sanırsam. Ee, ben hala adalet dağıtacağım. Bekleyin. Bekle bekle. Aha. Bir tane delikanlı gördüm.
Takım o.
Dur dur dur. O kim lan? Bak o da bilmiyor ha bak. O da kurallara uymuyor.
Aa bak oraya. Aa bak oraya çömelen birisi var.
Nerede?
Görmüyor musun? Hakikaten bilerek mi yaptı?
Nerede lan?
Görmedin.
Vallahi görmedim.
Dur şunu bir öldürürsen ben sana göstereceğim.
Dur öldüreceğim, bekle. Bak arkadaşlar bir tane daha kurallara uymadı. Nerede çömelen? Bir dakika sen bana gösterirsin de ilk ben bu delikanlıyı bir alayım da. Bu çok oldu.
Kaçtı.
Kaçtı mı? Mayın var. Nasıl kaçtı?
Kaçtı, mayın koydu kaçtı.
Yemin et.
E bak orada.
Ana bu kim? Lan? Lan Tıfıl ne yapıyorsun sen orada? Vi <laughs> Oha katil. Allah.
Onu sıkmak yok dedik ya.
Al işte. Bu kim ya? Al işte bütün oyunu bozdu.
Hadi sen
Şimdi al işte. Oğlum bir de beğenmeyin lan. Neyini beğeniyorsunuz siz bunun?
Ettim. Aydın seni şikayet ettim. Seni zaten hiç sevmem. Ananı da sevmem.
E şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hain evlat e, bizi öldürdü. E zaten geriye dört kişi falan kalmış. Biz yaptığımızı yaptık. E, uymayanları aldık, uyanları aldık. Orada birisi mi? Oo. Baba oraya birisi saklamış, gördün mü?
Hı hı.
Daha demin oradan geçtik, görmedik ha.
Özür dilerim.
Ee, işte bugünlük bu kadar. Ee, inşallah alırlar bunu da.
İntikamını alın.
Berbat bir bölüm oldu gene. Ama Allah'tan toparlayabildim biraz. Oynayabildik işte. Ta ki bu hain evlat gelene kadar. Ee, neyse ya. Sinirlerimi bozmayacağım. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. <laughs> Bak bak gördüğünüz gibi bu Keser Eren arkadaşımız da söylüyor yani. Diyor ki e, okumayayım şimdi mesajını da. İşte hainlik çıktı ama cuma günü merak etmeyin. Klandan eğer bizim klan oda kurma kartı alırsa bakın e, söz veriyorum hafta sonu tekrar saklambaç yapacağım. Ama kesinlikle böylelerini temizleyeceğim. Hatta almayacağım bile. Oyundan hiç kimseyi davet etmiyorum. Bakın Discord'dan edeceğim. Discord'dakileri tek tek uyarmama rağmen birisi gene kaynatmış içeri. Ama bu son, kimseyi artık davet etmeyeceğim. Onu söyleyeyim. Ee, iyi niyetimi bozuyorsunuz sürekli. Normalde ben bugün başka video çekecektim ama gene de yaptım. Oh güzel koydu o da sana. Bu da zaten kurallara uymuyor. Her an neyse boş ver. Bunu da bir izleyelim bakayım ne yapacak. Ee, bunu zaten bu kim ki? Hiç tanımıyorum bile. Bu da odaya kaynamış çünkü.
Ettikleri alanlara bak.
Zaten ne güzel saklanma alanımız da tam geniş alan olmuş. Yani son alana vermiş burayı. Ama işte bazı hainler yüzünden öldük. Ee, sizden güzel bir like sayısı bekliyorum. Üçüncü bölüm kesinlikle gelecektir. Hayırlısıyla o da kurma kartını alırsak. Klanı tamamen temizleyeceğim. Tamamen değil de yani oynamayanları temizleyeceğim. Aktif olan arkadaşları alacağım bu sefer. Harbi diyorum. Adınızı yazmayı unutmayın. Ee, birkaç arkadaşa söz verdim. Onları aldıktan sonra sizlere de bakacağım. Ee, böylelikle cuma günü de yaparız inşallah. Ee, abone sayımız gitgide yükseliyor. Ee, büyük bir aile olacağız inşallah. Ee, hala abone değilseniz abone olmayı da eksik etmeyin. Yakında çok güzel içerikler sizi bekliyor, onu söyleyeyim. Ee, ben birkaç gün sonra video atmayacağım. Diş ağrım var çünkü. Diş teli takıldı bugün daha yeni. Zar zor konuşabiliyorum zaten. Baş ağrısı, diş ağrısı yüzünden. Ee, gene M S A gibi like atmayı unutmayın. Şimdi ben bu arkadaşı biraz izleyeceğim. Bakalım neler yapabilecek. Birinci bir Türk mü olacak yoksa bir hain mi olacak bilmiyorum. Neyse. Bir bakalım artık. Aha.
Nasıl oldu? Kar doksan sekiz mi? Bu birinci.
Evet, Musa da elendi ve birinci oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenin, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı eksik etmeyin. Gene tepkiler çok büyük olacak. Yorumlarda hissedebiliyorum. Herkes eee, küfürleri edecek. Küfür etmenize gerek yok. İşte böyle hainlikler oluyor ama biz gene de adalet dağıttık biraz. Yapabileceğimiz kadar. Eee, sizden güzel bir like sayısı tekrar bekliyorum. İnşallah bakın hafta sonu yaparsam sizlere söz verdim bakın. Zaten geçen hafta görüyorsunuz. E, bakın nereye kadar gelmişiz. E, az bir şey kalmış ama bu sefer temizleyeceğiz inşallah. Hayırlısıyla herkesi temizleyeceğim ben. Oynamayanları, bir gün olanları filan. Cuma'ya kadar. Şöyle başvurularda sıfırlayayım videodan sonra herkes atabilsin diye. Ee, dediğim gibi like bekliyorum sizden. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.